Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz oriflame Üst Altın Direktör Sayın Dilek Düderi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Dilek Hanım?
Öncelikle bu nazik e, ve e, güzel katılımınız sonucunda, davetiniz sonucunda teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, şöyle ki, ismim Dilek Düderi. Ziraat mühendisiyim. E, on beş on altı yıllık bir iş hayatım var. E, son beş yıldır oriflame şirketinde çalışıyorum. E, daha doğrusu oriflame marka ortağı olarak e, hizmet veriyorum. Bunun en güzel özelliği bundan önceki işlerim e, Unilever'de, Sabancı Holding'de e, ve e, belediyelerde çalıştım. Daha sonra Network Marketing e, doğrudan satış şirketi olarak oriflame ile tanıştıktan sonra işimden ayrılarak tamamen bu işi yapma kararı verdim. Ve dolayısıyla e, oriflame e, üst altın direktörü olarak da devam etmekteyim.
Evet. Peki.
Evliyim, bir oğlum var, bunu da anlatayım. <laughs> Amin.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ediyorum.
Allah e, mesut bahtiyar etsin bir ömür.
Cümlemizi. <laughs> Teşekkür ederim.
E, şirketinizin misyonu, vizyonu ve temel değerleri nelerdir?
Şöyle ki şirketin öncelikle vizyonu e, İsveç'ten gelen güzelliğin e, aksettirilmesi sonucunda e, bir numaralı dünyada sosyal satış yapan bir numaralı güzellik şirketi olmak. Vizyonu bu. Misyonu da hayalleri gerçeğe dönüştürmek. E, temel değerlerine gelince birliktelik, ruh ve tutkudur. E, bunların e, akabinde hani bu üçünün karmasıyla ne oluyor? İnsanlar daha sürdürülebilir, daha hayallerinin peşinde giderek arzu ettikleri noktaya kolaylıkla gelmeleri sağlanıyor. Birliktelik ilkesindeki e, en güzel özellik aynı e, amaca hizmet eden e, marka ortaklarının e, tek başına yapmalarından daha güzel, daha özverili ve sonucu da daha ödüllendirici olması. E, ruh ise yapabilirim ruhunu taşıyan, olgusunu taşıyan tüm bireylerin e, sonuç ne olursa olsun hayallerine giderken pes etmeden, e, bıkmadan, usanmadan sonuca ulaşması, ulaşmak istemesi. E, Tutku deyince zaten tutkulu insanlar biliyorsunuz dünyayı değiştirebilecek kapasiteye sahipler. Ve tutkulu insanlar e, iç dünyasında mutlaka bir yerde ben bunu yapabileceğim inancıyla gider ve o tutkuyla işinin en iyisini yapar. E, oriflame şirketi e, bin dokuz yüz altmış yedi yılında iki tane e, kardeşin, Robert, Jonas Afyonik kardeşlerin e, hayalleri nasıl gerçeğe dönüştürür, dönüştürebiliriz e, ilkesiyle çıktıkları bir yol haritası. E, Türkiye'ye bin dokuz yüz doksan iki yılında gelmiştir. altmıştan fazla ülkede e, ortalama elli dört yıldır hakim oriflame Kozmetik şirketi ve en önemlisi de e, dört milyona yakın bağımsız kişilerden oluşan marka ortaklarımız var. E, ve bununla birlikte satış gücüyle, işte cilt bakımlarıyla, e, belli kategorileri olan e, katalog sistemiyle şirkete katkı bulunuyoruz. Peki bu katkı da dediğimiz, yani katalogdaki içerikler nelerdir? Bir, cilt bakımı, kişisel bakım, e, takviye dediğimiz gıda takviyeleri, e, işte makyaj, kokular, e, kişisel bakımın yanında saç bakımı ve aksesuarlar olarak e, kataloğumuza herkesin, her evin ihtiyacı olan, her şahsın ihtiyacı olan her şeyin bulunduğu bir e, sistemdir. Ve Oriflame'in en önemli, en güzel özelliklerinden bir tanesi de oriflame hiçbir zaman e, yap, yapılan bütün araştırmalar Ar-Ge birimi kapsamında her şekliyle cilt bakımından tutun takviyelere kadar e, enlerle çalışır. Hani miş gibi yapmaz, enlerle çalışır. Bütün ürünlerimiz en iyi, mesela kullanılan bütün parfümler en iyi parfümörler tarafından çıkartılıp tasarlanıp öylece sunulur. Ee, ve en güzel özelliği de kalite ve güveni temsil ediyor olması. Onun içindir elli dört yıldır e, dünyada altmıştan fazla ülkede hakim. Türkiye'de yirmi dokuz yıldır sürdürülebiliyor ve devam ediyorun hedeflerinden bir tanesi çok önemli. İçten dışa gelen güzelliğin yanında sadece güzelliğinizin dışında Oriflame'in hedefi insanların ne hissettiğini, sadece güzellikle değil, nasıl hissettiğinin yanında ne hissettiğini ve bunun akabinde güven, kalite eşittir oriflame.
Oriflame'in en güzel özelliğinden bir tanesi de sosyal sorumluluk projesi kapsamında bu işi yap, bu işin yapılıyor olması. Nedir bu sosyal proje dediğiniz zaman? Mesela Türkiye'de e, oriflame e, Van'ın Tuşba e, köyüne ilkokul yaptırdı. E, ve yine Van'ın e, bir okuluna çok amaçlı salon yaptırdı. Ve onun akabinde de e, pandemiden dolayı e, insanların e, online eğitim almasının akabinde e, online konusunda tablet eksiği olan ücra köylerdeki Türkiye'de bulunan belli yerlerdeki e, ilkokullara bilahare birçok tablet e, yardımı yaparak insanların, daha doğrusu e, eşit eğitim felsefesiyle onlara ulaşmaya çalıştı. Ve ellinci yılında da oriflame e, Kuşadası'nda Kirazlı köyüne bin adet zeytin ağacı, barışın ve e, sonsuzluğun simgesi olan zeytin ağacı diktirterek e, oradaki köy enstitüsüne bağışladı. Daha doğrusu köy kooperatifine bağışladı. Bunlar çok güzel e, sosyal projeler. E, sadece bizim amacımız para kazanmak değil. Bunun akabinde oriflame şirketinin en büyük özelliğinden birisi para kazandır, para kazan, hayatları güzelleştir, hayatın güzelleşsin ve e, bedava yurt içi yurt dışı seyahatlerinle bütün insanlara ulaş. Yani oriflame ne yapıyor? Bir, para kazandırıyor. İki, güzelleştiriyor. Üç, sosyalleştiriyor. Ve dolayısıyla insanların mutlu olma e, olgusunu maksimumun üzerinde yaşatıyor.
İşinizin keyifli ve zor yanları nelerdir?
Evet, çok güzel bir soru. Şimdi öncelikle zor yanları, yani e, şöyle ilk etapta insanlarla e, ön yargılar konusunda bir mücadeleye giriyoruz. E, bilen biliyor ya da bildiğini zannediyor. E, bilmeyen direkt kafadan farklı yorumlarla, belki senin konuşmana müsaade etmeden farklı yorumlarla sonuca getirmeye çalışıyor. E, malum bizim e, deki en önemli e, farklılık insanları dinlemek ve işimizi en iyi şekilde anlatmak. Bu ön yargıları çok rahat bir şekilde onları da anlıyoruz. Empati kurarak onları da çok iyi anlıyoruz. Çünkü e, farklı sektör ya da aynı sektördeki insanların farklı e, düşüncelerine, farklı hareketleriyle karşı karşıya geldikleri için e, onlarda farklı böyle bir e, güven konusunda e, ön yargı oluşmuş. E, fakat en güzel yanı, biz bu ön yargıları kırarak en güzel yanı, e, en keyifli yanı, e, seyahatleri.
Tek kuruş ödemeden yurt içi ve yurt dışı seyahatleri, e, şu anda araç programı var, ruhsatı sizin adınıza ait olan araç programı e, ve en en önemlilerinden bir tanesi de e, bunun bunları yaparken e, sadece siz olduğunuz için sizin değerleriniz ve sadece çalışma azminize göre yol haritasının çizilmesi. E, Oriflame'de en güzel özellik içten dışa gelen güzelliği temsil etmesi. Yani içten dışa gelen bütün güzelliği temsil etmesi. Sadece dış görünüş değil.
Hı hı.
İçten de gelerek o güzelliği temsil ediyor olması.
Evet. Peki sizi sektörde farklı kılan nedir? Çünkü birçok e, network marketing markası var.
Doğrudur. Bizi sektörde farklı kılan öncelikle e, biz bir e, global şirketiz. Hani Türkiye'de yapılmıyor. bin dokuz yüz doksan ikide Türkiye'ye girdi. Yani bir yirmi dokuz yıldır sürdürülebilir e, bir şirketiz. Bu bir. İkincisi, e, bütün kullandığımız malzemeler, ürünler hiçbir şekilde e, doğaya zarar vermeyecek ambalajlar ve paketleme sistemi var. Yani bunların hiçbiri doğaya zarar vermez ve geri dönüşümlü ve özellikle günümüzde su biliyorsunuz altın değerinden daha daha fazla ki bunu oriflame dünyada altmıştan fazla ülkede yapıyor ve elliden fazla yıldır da altmıştan fazla ülkeye hakim olarak temel prensipleri suyu ve kullandığı e, kozmetik ürünleriyle ilgili dönüşümlerde geri dönüşümlü bütün malzemeleri e, her noktasının e, ayrıntısına kadar ayarlayıp doğaya zarar vermeden tamamen insanların da mutlu olmasına yönelik çalışmalar yapıyor olması. Bu bir. İkincisi, mesela e, bin dokuz yüz seksen iki yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk dünya borsasına giren tek firmayız. E, artı doksan dokuz yılından sonra da Çocuk Vakfı'nı İsveç Kraliçesi ve oriflame işbirliği ile e, toplumda yardıma muhtaç olan birçok insan için e, unutulmuş çocuklar, özellikle kız çocukları ve e, bunun akabinde destek olmak amacıyla e, harika bir şekilde kuruldu. Fakat bunun e, yanında sokakta yaşayan, yardıma muhtaç, e, işte e, belli mağduriyetler yaşayan e, çocuklara da destek olarak hayallerini gerçeğe dönüştürme yolunda onlara yol haritası çiziliyor olması farklarımızdan bir tanesi. Diğer bir fark da iki bin sekiz yılında mesela e, İrlanda'nın E, Braykent'in de dünya standartlarında Ar-Ge biriminin, yani araştırma, geliştirme ve içinde oriflame ürünlerinin gerçek insanlarla test edilmesinin sonuçlarını görmeyi sağlayan Oruderm'in kurulması e, ve iki bin dokuz yılında da zaten Stockholm'de kurulması ve bunun akabinde de cilt araştırmasında en üstün kalitedeki cilt bakım kategorisinde Oriflame'in e, yeni teknoloji, eşsiz teknolojileriyle e, bu projelerin hücresel ve biyolojik seviyelerindeki ayarlamalarını yaparak bunu araştırma seviyeleri de ortalama üç ve yedi yıl akabinde değişerek e, katalog aracılığıyla insanlara hizmet veriyor olması.
Evet.
Bir de, bir de en önemlisi, e, yurt dışı seyahatlerinde tek kuruş ödemiyorsunuz. Gerçekten harika bir sektörün içindeyiz. E, bunun akabinde e, madden ve manen her konuda e, tatmin ediliyorsunuz. E, ve en keyiflisi çalışma saatlerini siz ayarlıyorsunuz. Çünkü patron sizsiniz ve e, patron siz olduğunuz için de bunun akabinde gelen bütün güzelliklerin yol haritasını siz çiziyorsunuz.
Evet. Peki sizce başarı nedir ve en çok sizi ne motive eder?
Evet, çok güzel bir soru. Bence başarı, insanların hayallerine dokunarak onların hedeflerine ulaştıktan sonraki o sevinçleri, o gözlerindeki parıltılara şahitlik edip e, onlarla birlikte yol arkadaşlığı yapmak e, beni ne motive ediyor? İşte o yolda giderken hem hayallerimi gerçekleştirmek için yol alırken başkalarının hayatlarına dokunarak da yol arkadaşlığı yaptığım insanların gerçek manada mutlu olup e, güzellikle tanışmaları beni aşırı motive ediyor. Ve sürekli yeni insanlar, yeni kan, yeni can, çünkü sürekli bir insanla çalışmıyorsunuz. Her gün yeni yeni işinizi herkese sunuyorsunuz ve bunu sunarken daha donanımlı oluyorsunuz. Çünkü eğitimleri çok çok fazla. Oriflame'in en güzel özelliği eğitime açık alanla farkımız var. Çok önem verip bunu sosyal medya aracılığıyla da yapıyor olması. E, ve bunun akabinde de insanların zaten e, ürün kalitesiyle ilgili hiçbir tattıktan sonra, yaşadıktan sonra eğitimle de pekişince onların başarısıyla biz beraber e, mutluluk e, üçgenini, daha doğrusu çerçevesi içerisinde yol alıyoruz.
Son olarak sizi izleyenlere neler söylemek istersiniz? Nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Şöyle ki, e, beni izleyenlere şunu söylemek istiyorum. Lütfen hiçbir şeyi geciktirmeyin. Neyi geciktirmeyelim diyeceksiniz. Hayatı ötelemeyeceğiz. Anı yaşayacağız. Dünün keşkeleriyle yarının kaygılarını yaşama yerine oriflame Güzellik Merkezi'nin içten dışa, sadece güzellikten amaç e, sadece dış görüntü ya da kozmetik değil. İçten de gelen güzellikle hayallerine ulaşmak için yol haritasını çizdiğimiz zaman ki mutluluklarını ertelemesin diyorum. Ve herkesin mutlaka bir şekilde kendine bu şansı tanıması gerekli olduğunu onlara hatırlatıyorum. Bence her can Oriflame'i tatmalı. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben katkılarınızdan dolayı, e, nazik, kibar e, davetinizden dolayı ben şahsım adına ve ekibim adına çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Şirketim adına.
Sağ olunuz. Sağ olunuz. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, oriflame Üst Altın Direktör Sayın Dilek Düderi konuğumuz oldu. Hoşça kalın.